Endüstriyel iş yerlerinde güvenlik, hayatı korumanın en önemli yollarından biridir. Her gün sahada çalışan binlerce işçi, ağır makinelerle, yüksek riskli malzemelerle ve tehlikeli koşullarla karşı karşıya kalıyor. Güvenli çalışma ortamını sağlamak ise doğru ekipman ve prosedürlerin kullanımıyla mümkün. Bugün endüstriyel iş sahalarında karşılaşılabilecek temel güvenlik risklerini ve bu risklere karşı alınması gereken önlemleri inceleyeceğiz. Başlangıç noktamız kişisel koruyucu ekipman, KKD olacak. Kişisel koruyucu ekipmanlar işçinin vücudunu tehlikelerden koruyan en temel araçlardır. Baretler, gözlükler, eldivenler ve güvenlik ayakkabıları gibi donanımlar günlük çalışmalarda yaşanabilecek kazaları önler. KKD'yi doğru ve eksiksiz kullanmak özellikle inşaat ve endüstriyel sahalarda çok önemlidir. Unutmayın, güvenlik önce sizden başlar. Yüksekte çalışma sırasında en büyük tehlike düşme riskidir. Yüksekte çalışırken daima güvenlik kemeri ve korkuluk kullanın. Güvenli iskele kurulumları ve sağlam merdivenler bu tür kazaları önlemenin başlıca yollarıdır. Yüksekte çalışan herkesin düşme korumasını eksiksiz kullanması zorunludur. Küçük bir ihmal büyük bir kazaya yol açabilir. Kaynak güvenliği de göz ardı edilmemesi gereken bir konudur. Kaynak işlemleri sırasında çıkan kıvılcımlar yanıcı malzemelerle temas ettiğinde yangın riskini artırabilir. Bu nedenle kaynak yaparken uygun KKD kullanımı şarttır. Kaynak maskesi, koruyucu eldivenler ve yanmaz giysiler olmazsa olmazdır. Gaz kesme işlemleri endüstriyel iş yerlerinde yaygın bir yöntemdir ancak beraberinde büyük tehlikeler getirir. Gaz kesme sırasında oluşan yüksek sıcaklıklar yangın ve patlama riskini artırabilir. Çalışma alanınızı temiz ve yanıcı maddelerden uzak tutarak güvenliği artırabilirsiniz. Ayrıca gaz kesme ekipmanlarının düzenli bakımlarının yapılması da büyük önem taşır.
Ağır yük kaldırma işlemleri ise doğru teknikler uygulanmadığında ciddi yaralanmalara yol açabilir. İşçilere uygun kaldırma teknikleri öğretilmeli ve yük kaldırma sırasında uygun donanım kullanılmalıdır. Ayrıca aşırı yük kaldırmaktan kaçınılmalı ve yüklerin düzgün bir şekilde dağıtıldığından emin olunmalıdır. Yangın güvenliği ise her endüstriyel iş yerinde öncelikli bir konudur. Yangın çıkma riski, kaynak işlemleri, elektrik hatları ve yanıcı gazlar kullanıldığında daha da artar. Çalışma alanında yangın söndürücüler her zaman el altında olmalı, yangın kaçış yolları açık ve işaretlenmiş olmalıdır. Elektrik güvenliği her iş yerinde dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan biridir. Elektrik hatlarının düzenli olarak kontrol edilmesi ve hasarlı kabloların derhal değiştirilmesi gerekir. Elektrik kazalarının çoğu güvenlik kurallarına uyulmadığında meydana gelir. Açık hendeklerin olduğu alanlarda ise işçilere gerekli uyarılar yapılmalı ve güvenlik bariyerleri mutlaka yerleştirilmelidir. Ortam temizliği, güvenli bir çalışma alanı yaratmanın temel taşlarından biridir. Dağınık bir çalışma alanı hem verimliliği düşürür hem de kazalara davetiye çıkarır. Çalışma alanınızı her zaman düzenli tutun, malzemeleri ve araçları düzgün bir şekilde yerleştirin. Son olarak iş yerinde saygı ve nezaket güvenli bir ortamın yaratılmasına yardımcı olur. Her işçi diğerlerinin güvenliği için dikkatli olmalı ve iş yerindeki kurallara uymalıdır. Nezaket sadece bir iş etiği değil, aynı zamanda güvenliğin temel taşlarından biridir.
Güvenli bir çalışma ortamı herkesin sorumluluğunda ve katkısında şekillenir. İş arkadaşlarınıza saygılı ve dikkatli olun çünkü hepimiz bir ailenin parçasıyız.